I take care of my own. Tore 'em down where I said, you can't suffocate my spirit. 'Cause I'm the king of my own throne, my own throne. King of my own throne, my own throne. You'll never see me.
Nerede bu dürbün ya?
Of direkt M4. M24 müsün be? 8x misin be?
İki kişi Gatav'da.
Nerede?
İki kişi bitti diyorum.
Ha gitti. Aa biri geliyor şuradan.
Yes.
Hadi bu el böyle güzel gitsin bak. Kar 98 var istiyorsan burada.
Yok.
Otomatik kompansatör görürsen söyle. Bir kar 98 daha.
İki tane var bende kompas. Ama ötekiler nereye gitti lan?
Ben de anlamadım. Aa bizon. Ulan. Şimdi M4'üm var, M24'üm var.
Aha bak gel burada.
Bizonum da alınmaz ki yani.
I got supplies.
Hani bizon da alınmaz ki yani.
Ben bilmem.
Buraya bak, mis gibi loot yapmışım yani. 2x'imi bile bulmuşum. Gel diyor bana, görev yap diyor yani. Gördüm. Of, bu vuruşu var ya bak. Bu vuruş, bu el kesin birinci olmamız lazım. Çünkü bu vuruşu eklemem lazım yani o videonun başına.
Tamam.
Bak bu el birinciyiz bak, kaçarı yok.
Şu kilisenin olduğu yere gidelim. Oradan çok güzel kesiliyor etraf. Aa, fişek atmışlar şuradan.
Ne kime çaktın?
Canım sıkıldı. Ateş edeyim dedim. Ateş ederken önüne geçti.
<laughs> Nerede?
Enemies ahead!
Biri daha var. Biri geldi. Geliyor. Dikkat et. Bot olabilir ama. Öyleymiş. Aha AUK. Onu alırım işte.
Hmm.
Görev vardı zaten. Dipçik attım yere. Hadi gidelim hemen. Şu arabayı değiştirelim o zaman.
Ha sağda araba var, şu arabayı al.
Aa, oraya fişek atmışlar bak.
Oo. Ulan bir de drop attı oraya.
Vay anasını ya. Hani size olmuş yani, fişek atmışsınız da artı bir de drop atmış.
He.
Kırmızı bölgeyi de vermiş oraya.
Fişekler sizin, droplar bizim kardeş. Yapacak bir şey yok. Yolun karşısı mı lan orası yoksa?
Karşıya mı geçecek? Aha, tam kırmızı bölgedeyiz ha. Ölmezsek iyi.
Bir şey olmaz, benden korkar o. Canım. Karşıya atmış onu.
Geçelim mi?
Bence geçmeyelim, burada bekleyelim. <laughs>
Dur bakayım buradan görebileceğim mi? Yok, evin tam ortasına düşmüş.
Dur. Bu fişekçiler de gelecek, dropçular da gelecek.
Bakalım. Aa doğru, alan bu tarafa aynen. Gelecekler. Buradan gelirler yani. Gidip de ta bir taraftan dolanmazlar.
Yok, yok, yok.
Denizden de gitmezler herhalde.
Hı. Sarı
Sen miydin o?
Ben sıktım onu da.
Aha. Sen görüyor muydun adam? Ben
Ben bir tane adamı gördüm orada. Bum.
nerede? Ben göremiyorum şu an hiç. Bulanık oralar.
Ölmüş. Neyle gör? Ben 4x'te gördüm lan.
Yok, bulanık oluyor orası da.
En ilerisini göremiyorum. Tam kıyıdaydı bu adam. Öyle gördüm.
Bekle bekle, insanın canı sıkılıyor ya.
Ne yapalım? Düşünsene droplu gelecek, fişekli gelecek. Öf. Bir elimde AVM, bir elimde 249.
Pef.
Ya. Niye gelmiyor bunlar?
Onlar bence gelmeyecekler. Ben aha yok, alanmış.
Ne oldu?
Alanın şeymiş. Bir hareket gördüm de. Geliyorlar, geliyorlar.
Uçtular lan oraya.
Tam yerine geldiler ha. Evet, sağdan hadi çıkar kafayı. İyicene kışkırtıyorsun adamları ha. Aha.
Oo. Vay arkadaş ya, beni nasıl bayıltıyorsun ya?
Tamam, ben de onu bayılttım. Şu an var ya tam basmalık, diğerinde canı az aslında ha, biliyor musun?
Basabiliyorsan bas.
Gel.
Gel gel. Sen beni bir kaldır, ben yapacağım biliyorum. Bunlar gelemeyecekler buraya.
Şurayı bir sisleyelim bakalım. Geldiler. Lan bunlar başkaymış. Onlar gelmez geri.
Ulan onlar iyi kurtuldu lan.
İyi kurtuldu vallahi. İki tane takımdan geçtiler de. Onlar var ya aşağı atlamış olabilirler söyleyeyim. Pusanlar yani. Hiçbir hareket göremiyorum orada çünkü şu an. Bak atlamışlar.
Oğlum bekledikler biz burada.
Nasıl bir korkaklıktır bu arkadaş. Aha. Tam üstüne gidiyorsun ha. Ha burada burada burada. Arkada da biri var. Of çok yanlış yerde durdun ha. Nereden sıkıyor? Dur bakayım bir. Gördüm şurada.
Enemies ahead!
Çok güzel be. Bunda ne var ne yok. 556 lazım bana.
Attım. Şeyin var mı senin? Dürbünün var mı, güzel dürbünün?
2x var, 6x var, 3x bunları attım yere bak şu anda.
Burada 6x vardı, onu kim aldı? Sen mi aldın onu?
Ben almışım yanlışlıkla bıraktım şimdi. Taktım kafaya bak şimdi ama. Çıkar azıcık kafayı. Oh ananı satayım. Çok pis canımı aldı. Korktum ha. İki kişiler orada.
Dur Selman'ım.
Arabaya benzin aldım ya. Gidelim buradan. Yoksa yürüye yürüye mi gideceğiz?
Dur dur şunlarla bir kapışayım ben.
Nerede ki onlar? Bana bir göstersen.
Enemies ahead!
Canı çok az şu an.
Ağacın arkası mı?
He. Oo sen de aldın ha.
Benden de bir tane yedi.
Hangi açtı kaybettim ya.
Gittiler gittiler Selman oradan. Gel.
Bir gidelim hadi. Daha burada da bir rot daha varmış.
Ha.
Hadi AVM ver bana. Aha. Sen mi sıkıyorsun?
Ya.
Aa! Ben görmedim onu. M249.
Çakalizo.
Al orada yelek melek var bak ha. Ne var bunda?
Lan şeyin.
Hop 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 hop. Arkaya dikkat. Gördüm. Yedi kafadan bir tane. Evet. Hadi be arkadaşını da az daha vuruyordum. Şuradalar.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Susturucu var mıydı onlarda keskin nişancı falan? Hangi ağaçtalardı?
Ağacın arkasından bir tane daha yedi benden ama.
Aa buradan da öbür taraftan da sıkıyor. Oo oh of. Öleceğim. Ah sonunda be. Adamlar çok pis kışkırtıyor beni şu anda. Allah Allah.
Ha, siz kapışın orada beraber.
Oh be. <laughs> Çok
Tamam. Birini ben yedim, birini de sen yedin teyzem. Şimdi kaldı karşıdakiler. Tamam mı sadece?
karşıdakiler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alanı da o tarafa verdi. Onlar nerede peki? Evet. Derken yerini belli etti.
Oha!
Yapma. Geldi mi?
Biri buraya gelmiş.
Dur.
Vay babanın derdine.
Nerede?
Bak burada yerde yatıyor bir yerde.
Of, bir dakika dur dur dur.
Aha burada.
Dur.
Ha ha ha.
Uf, bir dakika, canım çok az. Beni görüyor şu an.
Ha. Bu tarafa gelebilirsen iyi. Yoksa ben gittim.
Dur dur dur. Bir cam basmam. Şu an gelemem valla. Cam basmam lazım.
Bak sen ben gittim. O zaman teke teke tek kaldınız. Onu da öldürürsen teke tek kaldın.
Nerede o? Öldürdü. Neyse ben şu diğer arkadaşına ilgileneyim de.
Sol tarafta.
Onu öldürürsek zaten. Ah!
Bir daha yersen ölürsün. 7. Avuklan tarayabilirsen tara onu. Avu al. Al avu. O da büyük ihtimal aşağıdan geliyor.
Oh be!
Bravo.
Oh be!
<laughs>
Ulan var ya nasıl strese girdim ve teke tek kaldım ya adamla bir de. Şerefsiz bir de güzel vuruyor ha.